Merhaba arkadaşlar. Biz bugün renkleri öğreneceğiz. Pembe, mavi, yeşil, mor, kahverengi, sarı, gri, kırmızı, turuncu, siyah. Bir renk bir eşya oynayacağız. Turuncu renkten başlıyoruz önce. Turuncu topu gösterebiliriz. Şimdi kırmızıdan başlıyoruz. Kırmızı domatesi örerek gösterebiliriz. Gri renkte pijama gösterebiliriz. Kardeşimin en sevdiği pijama gri. Şimdi pembe renk bebeklik ayakkabımı gösterebiliriz. Şimdi kardeşim giyiyor bunu. Şimdi sarı. Legolar örerek gösterebiliriz. Siyah renkte müzik çalar. Yeşil. Yeşil yağmurumu örerek gösterebilirim. Renkte gösterebilirim. Benim kuta kotum. Kahverengi, kahverengi düzlem. Son olarak mavi rengimiz var. Şimdi kardeşimin en sevdiği mavi, mavi kazak var. Arkadaşlar renkleri öğrendik. Hoşça kalın arkadaşlar.